Diyor ki bir şeye yarasın. O belgesel gibi olur.
Müzemizin en çok dikkat çeken bölümlerinden biri de bu mamut canlandırması. Biliyorsunuz Erzurum kadim bir memleket. Ta Paleolitik dönemlerden beri bir yaşantının olduğunu gösteren eserlerimiz de bulunmakta. Bir Erzurum ili Pasinler ilçesi Yayladağ köyünde müdürlüğümüze yapılan bir ihbar sonucu yerinde yaptığımız incelemede büyük bir mamuta ait fosil parçaları bulduk. Bunları tabii ki toplayarak müdürlüğümüze getirdik. Gerekli restorasyon, konservasyon yaptıktan sonra şu anda mamut parçalarını müzemizde sergiliyoruz. Bu mamut parçası tabii ki tam olarak elimize geçmediği için ve ilgi çeken bir obje olduğu için biz bunu yeniden canlandırmayı düşündük ve orijinal ölçülerine, türüne sadık kalarak arkamızda gördüğünüz mamutu yeniden canlandırarak sergiye açtık. Bu mamut milattan önce yaklaşık 750 bin yıllarına ait fosil olarak elimize geçti. Tabii ki mamutu biliyorsunuz fillerin bir öncesi atası olarak geçiyor. Müzemizde çok ilgi çekiyor ve özellikle çocukların da ilgisini çekiyor.